Sizi öyle televizyonda görünce nasıl duygusallaştım, nasıl gözlerim doldu.
İkiniz de cezalısınız.
Cezalısınız.
Vakıf müdürüm.
Siz kusura bakmayın efendim yani.
Biber gazının tadını bileceksiniz. Vatandaşın üstüne sıkmayacaksınız.
Kızla yer değiştirmek istiyorum.
Tehlikenin nereden geleceği belli olmaz.
Hayırdır ya, nereye böyle?
Şimdi Şakir bur... Sana ne be?
Biz polisi çağırdık zaten. Yoldalar, geliyorlar.
Biz okumuyoruz, okumuyoruz. Hadi abicim.
Okuldan ayrılmayı mı düşünüyorsunuz?
Burası polis okulu. Django'nun ahırı değil.
Django mu? Dingo değil mi o ya?
Sen Türkçe deyimler kılavuzu musun ha?
Ben duruyorum. Midem kalktı gidiyor bak.
Kalk kalk kalk! Geç geç geç! Aç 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 aç!
Ne açılıkta?
Herkes bu kurallara uyacak. Hiç kimse beni kandıramaz, beni aldatamaz.
Katili var, delisi var, manyağı var. Var da var.
Antilop nasıl bağırıyordu lan?
Herşey Yolunda Merkez bu akşam yeni bölümüyle Show T V'de.